Hepinize kocaman selamlar, sevgiler, saygılar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz bugün ne yapıyoruz? Bugün yine terastayız ve ilkbahar başlangıcını gördük ve gördüğünüz gibi mum çiçeğimi yere yatırdım. <laughs> Ameliyat yapacağım. Biraz budama işlemi yapacağım. İlkbahar başlangıcı bakım, onarım yapacağım. iki senedir, üç senedir falan toprağını değiştirmedim. Toprağını değiştireceğim. Şöyle bir saksım vardı benim. Ona geçireceğim. Birazcık büyüteceğim. Çok değil, birazcık büyüteceğim. Biraz budama yapacağım. Biraz çelik alacağım. Daha önceden bunun videosunu çekmiştim zaten. Bir dalda köklendirme işlemi yapmıştım. Onu göstereceğim size, ne alemde olduğunu onu göstereceğim. Bir şeyler yapacağız işte. Bakalım nasıl olacak. Umarım keyifle izlersiniz canlarım. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Öncelikle şu daha önceden videosunu çektiğim kısmı gösterebilmek için size onun dibinden. Bu arada onu da belirteyim. Makasımı kolonya ile güzelce dezenfekte ettim. Onu da özellikle bilin. Neyle keserseniz kesin bitkiyi, ne çeşit, ne çeşit bitki keserseniz kesin çiçeklerde. Kestiğiniz aleti mutlaka dezenfekte edin. Hijyenik olsun. Çünkü bitki mikrop kapabilir, hasta olabilir, mantar olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi ayırmasını yaptım. Şu ipi de keseyim. Şimdi size göstereceğim onu da. Bu arada özellikle söylüyorum, mum çiçeğinin şu uçlarına asla dokunmuyoruz. Asla dokunmuyoruz şu uçlarına. Bitki strese giriyor. O yüzden çok dikkatli davranıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi dalın üzerinde, yani ağaç bitkinin üzerinde ben <clears throat> canlı dururken dala köklendirme işlemi yapmıştım. Şimdi önce şu dalı bir ayırayım da. Köklendirme işlemi yapmıştım. Gördüğünüz gibi gayet de güzel köklendi. Onu şimdi açacağım, size göstereceğim. Önce şu bitkimi bir ilericiye koyayım. Bunun da budamasını yapıyorum. Şöyle altlardan. Bunlar çelik olacak. Şu kısmı da şimdi size göstereceğim.
Şuraya poşet sereceğim köklü toprağa koymak için. Bunu nasıl yaptığımla ilgili kanalımda videosu var. Onu da izleyip fikir edinebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bitkimiz iyice köklenmiş. Bitkimiz gayet güzel köklenmiş canlarım. Bunu ben anne, annenin saksısına dikeceğim. Öteki büyük bitkiyi de şu büyük saksıya dikeceğim. O yüzden şimdilik bunu kenara koyuyorum. Kenarda dursun. Önce şu anne olan bitkiyi bir saksısından çıkartalım. Gördüğünüz gibi canlarım, <laughs> toprak kalmamış, neredeyse sırf kök olmuş. Bitkinin açması için de zaten böyle köklenmesi gerekiyor mum çiçeğinin. O yüzden biraz fazla, çok fazla toprağını dökmeyeceğim. Sadece olması gerektiği kadar, köklere zarar vermeden, mümkün mertebe tabii ki. Köklere zarar vermemek mümkün değil. Bu toprakta şu anda üzerinde olan toprak ben A yüz bir'den almıştım yıllar önce. Şimdiki kullanacağım toprak bahçe toprağı. Bahçe toprağı dediğim yani o her zamanki çamların, ağaçlarının altından aldığım normal doğal toprak olacak. Hazır toprak kullanmayacağım. Biliyorsunuz mum çiçekleri Akdeniz, Ege bölgelerinde bahçede yetişen bir bitki normalde. Ilıman iklimlerde. O yüzden hani hazır torf arayacağını düşünmüyorum. Öyle düşün olursa da hani gidişatını takip edeceğim. Zaten o kendini belli eder. Toprağından sıkıntı yaşadığını hissedersem gerekirse hazır torf da alabilirim ama bu toprağın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum yani. Çünkü diğer çiçeklerim gayet sağlıklı bu çiçeğiyle, toprakla ilgili. Şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadım. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi bunu çok fazla kurcalamayacağım. Bence gayet yeterli bu kadar.
Kötü olan toprağı şöyle kenara koyalım. Şimdi dediğim gibi bir boy büyük saksıya, hani çok devasa büyük saksı, saksıdaysa mum çiçeğiniz açmaz zaten. O yüzden bir boy büyük saksıya geçireceğim. Çok fazla büyük değil yani. Anneye geçireceğim. Budamasını falan da yapayım da. Bunda hangi dallar fazlalık? Önce şu ipi bir çıkaralım. Nasıl sardırdığımı soranlar da olmuş. Onu da göstereceğim birazdan. İlkbahar mum çiçeğinin budama, toprak değişimi, bakım, dikim, filizlenme dönemi. Canlarım, güzellerim, biraz budamasını yaptım. Çok zor ayırdım. Yani birbirine girmiş. Bir de hassas davranmak gerekiyor biliyorsunuz. Bayağı uğraştım. Şimdi önce küçük köklenmiş olan kısmı dikeceğim. Ondan sonra büyük anneyi dikeceğim. Bakın bu da bayağı büyük. Bunları ben kendime dikiyorum. Öteki budadıklarımı da köklendireceğim bakalım. Küçük küçük. Onları da eğer filizlenirse satmayı düşünüyorum. Satış için de Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Satışlarımı oradan yayınlayacağım sadece. YouTube kanalımda yayınlamayacağım. Onu da bilginiz olsun. Instagram'dan satışlarımdan, ne zaman hangi çiçeği sattığımdan haberini alabilirsiniz güzellerim. Şimdi bu yavru mum çiçeğini diktim. Bunun işi bitti. Aslında kil bilyesi falan da vardı, azıcık bir şey karıştırsaydım belki olabilirdi de. Gerek duymadım. Doğal olsun hepsi. Bunun işi bitti. Bunu ben zaten yedek olarak yaptım. Şimdi anneyi dikelim güzellerim. Anneyi dikip hemen yerine yerleştireceğim. Çünkü daha fazla strese girmesini istemiyorum.
Köklerini çok fazla kurcalamadım zaten. Sadece alt kısımdan birazcık toprağı aldım. Diğer toprağa adapte olsun diye çok fazla kurcalamadım. Hani hiç almasam da olurdu ama ben birazcık öteki toprağa adaptasyon yaşasın, birazcık ondan vitamin alsın diye birazcık alttan kökleri birazcık silkeledim toprağını. Şimdi biraz daha büyük saksımıza geçiriyorum. Şimdi tam mevsim olduğu için, yani ilkbahar başlangıcı, daha az strese girecektir bitki. Yani yeni taze bir toprakla daha mutlu olacaktır. Bakın sıvılar akıyor kendisinden. Bu sıvı nereden akmış? Gerçekten bu sıvı nereden akmış? Hmm. Şekerli sıvı akıtıyor bak. Perlit koymadım güzellerim. Bu çiçek zaten şeyi sevmiyor. Nem, hani suyu sevmiyor çok. O yüzden perlit koymadım. Nemli olmasına gerek yok. Zaten çok seyrek suluyorum ben bunu. Arada sırada sulamak bile yetiyor. Perlit o yüzden koymadım. Önceki toprağında da perlit yoktu zaten. O yüzden ihtiyaç duymadım. Şimdi bunu yerine yerleştirelim. İpini, ipini nereye koydum ben bunu? Bakın ipi kalın bir ip. Ben bunu önceden zaten ayarlamıştım. İpini şöyle alt kısma yakın bir boğumdan, sağlam bir yerinden bağlıyorum. Şöyle sağlam bir boğumdan bağlıyorum. Bakın. Bağladım. Çok sıkı değil ama yani bitkiyi boğmayacak şekilde, gevşek bir şekilde. Maksat sardırmak. Bunu çünkü soranlar olmuştu daha önceden. Onların sorularını istinaden söylüyorum. Zaten yönlendirme yapmanız, yani bu çiçek sizin yönlendirmenize göre hareket etmiyor. Siz ne tarafa sardırmak isterseniz isteyin, o kendi bildiği yere doğru gidiyor. O yüzden sadece yardımcı oluyoruz. Hani yönlendirmiyoruz. Sadece yardımcı oluyoruz. Şöyle etrafına dolayacağım ipi. Gevşek bir şekilde. Bitkimi koydum yerine. Her zamanki yerine. Ve aynı şekilde çivime bağlayacağım bunu.
Biraz zor olacak tabii ki. Orada zaten çivisi var. Şimdi gördüğünüz gibi oraya bitkiyi sabitledim. İpin ucuna biraz daha ip bağlayıp diğer çiviyi uzatacağım. Ben normalde şu tarafa doğru uzatmıştım bu çiçeği. İpi şu tarafa doğru bağlamıştım. Oraya çivi çakmıştım. Ama hep bu tarafa doğru geldi kendisi. Ben de onun isteğine göre hareket edip çiviyi bu tarafa aldım. Yani sizin yönlendirmenize göre gitmiyor bu çiçek. Onu da belirteyim. Bir ayarlayın onu. Çiçeği takip edin. Çiçeğin uçları ne tarafa doğru gidiyorsa o yönüne doğru ipinizi ya da yapacağınız şeyi uzatırsınız. Onu da belirteyim yani. Aklınızda olsun. Zorlamayın bitkiyi. Çünkü sizin zorlamanıza göre gitmiyor. Bir de bu zaten eğer istediğim ölçüde uzamaya devam ederse şöyle devam etmesini, devam etmeyi düşünüyorum. Sıkıntı olmazsa yaşamaya devam ederse. İleride epey zor oluyor canlarım, güzellerim. Gördüğünüz gibi bayağı uğraştırdı beni. Ama yapacak bir şey yok. İki senedir, üç senedir ilgilenmemiştim kendisiyle. Mecburen ilgilenmek gerekiyor. Şu ucuna dokunmamaya gayret gösterdiğim için epey zorladı beni. Şimdi şuraya bağlıyorum. Tamamdır. Bitkimizin bakım işlemi bitmiştir. Canlarım, güzellerim, gördüğünüz gibi anacımızı yerine yerleştirdik. Anne çiçeği. Biraz tabii boşaldı gibi oldu ama hiç önemli değil. O kendine gelir diye düşünüyorum. <laughs> Ölmezse tabii ki. Şöyle bir yavru aldık. İşte o köklendirme yöntemiyle üç dört ay önce köklendirme yapmıştım. Siz de biliyorsunuz. Bu daha çabuk gelişecektir. Çünkü köklenmiş hali zaten. Bunu hiç kurcalamadım. Direkt toprağa diktim. Şöyle de budadım. Budamasını yaptım. Bunların da hepsini köklendireceğim. Şimdi şunu da şöyle bir tane de şöyle bir dal var. Bunu da kurcalamak istemiyorum. Güzel yani. Filiz atmış. Onu da toprağa geçireceğim. Bu da yedek olsun. Koyacağım. Güzel oluyor bu. Seviyorum ben mum çiçeğini. Bulunsun kenarda. Açsınlar. Top top. Hangisi daha güzel olursa. Direkt dikiyorum. Direkt dikmekten hiçbir sıkıntı yok. Direkt tutuyor zaten daldan. Hani köklendirmek şart değil. Ötekileri de küçük bardaklara dikeceğim zaten. Onları.
Dediğim gibi onlardan almak isteyen Instagram sayfamı takip edebilir. Köklendikten sonra onlar saksılarına geçireceğim zaten. Saksı geç. Yani bunları küçük pet bardağa dikmeyi düşünüyorum zaten. Hemen köklensin, bir an önce olsun diye. Köklendikten sonra eğer işler yolunda giderse satmayı düşünüyorum. Satış için de dediğim gibi Instagram sayfamdan ne zaman ne sattığımı, hangi çiçeği sattığımı Instagram sayfamdan takip edebilirsiniz. Bu videonun altına Instagram adresimi yazacağım zaten. Bakalım nasip kısmet nasıl olacak? Ben de sizin gibiyim. Bilmiyorum daha gidişatı. Belki de hiçbir kök vermeyecek. Belki de hepsi ölecek. Hepsi de ölebilir yani. Ama dediğim gibi yani bu bitkidir, canlı bitkidir. Ölebilir de. Hiç üzülmeye de gerek yok. Yaşar da, ölür de, çiçek de açar. Tekrar alırız, tekrar yetişir, yetiştiririz, tekrar büyütürüz. Hiç sıkıntı değil. Ha bu mum çiçeği her yerde bulunmuyor. Biraz zor bulunur. Ama olsun, sonuçta satılıyor yani. Bir şekilde nasip kısmet olur diye düşünüyorum. Şimdi ben bunlara can suyunu da vereceğim. Ondan sonra işlemimiz bitmiş olacak güzellerim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Mum çiçeği olayımız böyle. Mum çiçeği olanlar için de özellikle söylüyorum. Şimdi ilkbahar, ilkbahar başlangıcı yani. Şubat'ın sonlarındayız. Özellikle söylüyorum. İlkbahar mum çiçeği için budama, toprak değiştirme, saksı değiştirme, işte tam gelişeceği, tam artık atılacağı, uyanacağı bir mevsim. Ben aslında hani birkaç gündür biraz da şey yaptım, toprak yoktu. Acele de ettim. Çünkü uyanmaya başladıktan sonra daha sıkıntı oluyor. Yani tam uyanmaya başlıyor, adapte olamayabiliyor. O yüzden size tavsiyem, mum çiçeği olanlar için söylüyorum. Hemen bir an önce elinizi çabuk tutup ne yapacaksanız yapın. İlkbahardan sonra sakın dokunmayın. Özellikle hangi işlemi yapacaksanız yapın, mum çiçeği için ilkbaharda yapmanızı tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar canlarım. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.